Türkiye Kupası'nda oynanacak Beşiktaş derbisine hazırlanan Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco'nun elinde 11 kuracak oyuncu kalmadı. Sakatlıklar, cezalar ve Noel izinleri Alman teknik adamı derbi öncesinde sıkıntıya soktu. 12 as oyuncusundan yoksun kalacak olan Sarı Lacivertlilerde derbi kadrosunun nasıl olacağı merak konusu oldu. 12 eksik çok dikkat çekti. Yapılan resmi açıklamaya göre Ederson ve Jhon Durán, Noel için izinli olarak kadrodan çıkarıldı. Bu iki yıldızın yanı sıra sakatlar, cezalılar, kadro dışılar ve Afrika Kupası'na giden Archie Brown, Semedo, Edson Alvarez, Fred, Dorgeles Nene, Talisca, En-Nesyri, İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun da dev maçta forma giyemeyecek. Szymanski'ye forma gelecek, Ederson'un yokluğunda, performansıyla İrfan Can Eğribayat'ın önüne geçen Tarık, derbide kaleyi koruyabilir. Sağda Mert Müldür, solda Levent Mercan görev yapacak. Stoper ikilisi Oosterwolde ve Skriniar'dan oluşacak. Fred ve Edson'ın yokluğu orta sahayı boşalttı. Tedesco, İsmail Yüksek'in yanına Bartu Elmaz'ı yerleştirmeyi düşünürken, sürpriz bir hamlede masada. Alman teknik adam son maçlarda ön libero'da denediği stoper Yiğit Efe'yi direnci artırmak için orta sahaya monte edebilir. Asensio'yu dinlendirmek için Szymanski'yi 10 numaraya çekebilir. Haydar'ın 11'de oynama ihtimali, takımda orijinal santrfor, En-Nesyri, Duran, Cenk kalmaması üzerine Tedesco devrim niteliğinde bir karara imza atabilir. Milli takımda da santrfor'da denenen Kerem Aktürkoğlu, Beşiktaş derbisinde Fenerbahçe'nin gol umudu olabilir. Sağ kanatta Oğuz Aydın Banko. Sol kanatta ise 17 yaşındaki genç yetenek Haydar'ın ilk kez bir derbiye 11'de başlama ihtimali ortaya çıktı.